Ee, kardeşim öncelikle hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sizi sormalı.
Bu bak bunu diyorum işte ben. yirmi sıfır beş iki bin yirmi tarihinde Ece Durgun Ağaoğlu ve Efecan Durgun arasında gerçekleştirecek düğünümüze Tüm Santos davetlidir. Ben bunu görmüştüm işte.
İyi, Allah'a şükür. Ee, haberim vardır. Ee, Alparslan Bey vefat etti.
Troll mü?
Allah
Kendisi de bizim eski bir ortağımızdı. Kendisiyle bir işbirliğimiz vardı. Eskiden tanırdık. Ama artık her,
Severdik.
Igor Reis Baron mu oldu be? Dolaylı yoldan oldu.
her şeyin bir sonu olduğu gibi onun düzeninde bir sonu geldi.
Hadi bakayım. Ana, ana mantık şu. Çağrılıyorlar. Diyor ki her şeyin bir sonu geldiği gibi Alparslan'ın da sonu geldi. Tamam troll tamam. Anladım şimdi. Abi burada dedikleri doğru mu? Evet. Asıl baron burada değil işte. Bu ikisi sözcü. Soldaki birinci sö- sözcü bir, sağdaki sözcü iki gibi düşünün. Bunlar sadece bir e, elçi. Bunlar gerçek e, baron değiller. Gerçek baron gözükmeyecek birisi. Iseroiz bir lira atmış. Seviliyorsun demiş. Eyvallah. Teşekkürler donate'in için. Neden Coşkun? Bakın. E, Rane'nin kurallarında yazıyor. Rane'nin yazdığı kurallarda yazıyor. Onu okuyayım ben size. E, nerede o? Bizim Discord'da. Hı. <clears throat> Rane'nin kurallarını okuyorum. Her illegal lideriyle beş dakika toplantı yapılacak. Ham madde pasları yapılacak ve sevkiyat yapılacak. Silah sevkiyatı yapılacak. Bunlar her hafta pazar günü rutin bir şekilde sıfır sıfır ile sıfır iki sıfır sıfır arasında yapılacak. Yani pazarı pazartesiye bağlayan gece iki saat boyunca her illegal lider çağrılıp beş dakika toplantı yapılacak. Eğer sen oyunda değilsen pazar günü saat bu saatlerde bu pası alamayacaksın. Burada Don of City'nin bir pro- şeyi yok, e, sorunu yok. Sen ona göre kendini ayarlayacaksın. Günlük olarak da her illegal gruba rol pası yapılacak. Gerekli görülürse illegal iki tane grup arasında bir rol pası olacak ve buz e, büyüsünün evi e, kontrol edilecek. Rane başka ne demiş? E, illegal baronunun kim olduğu bilinmeyecek demiş.
Olası bir durumda çok ilerlerde çok roller uzarsa ve büyürse baron belki o zaman gözükebilir demiş. Bu baronun işlerini e, baronun sözcüsü ismindeki insanlar yapacak demiş. Ön planda sağ kol olacak demiş. E, bu sağ kol isimli kişi, bu Martin Rani'nin oynadığı karakter, herkese eşit mesafede olacak. Kendi çıkarını gözetecek ve tüm illegallere eşit derecede rol paslamaya başlayacak en başta. Yani ilk herkese aynı rolü paslayacak Rani. Ee, illegallerin bu rol pasındaki çabası ve başarısına bağlı olarak e, artı respect kazanacaklar ve roller genişleyecek. Daha yüksek roller paslanabilecek demiş. Ee, yeni gelen grup eski baronun e, akrabalığı olan insanlara herhangi bir alakası olmayacak. Eski baron üzerinden yeni baronun e, şeyini, e, respektini kazanamayacaksın demiş. Silah sevkiyatı yapılacak. Şehre Uzi getirilecek. Fiyatları düzenlenecek demiş. Ee, buna devamı, bunun e, devamı olarak da Tuğkan abi şey dedi. Ee, roller büyüdükçe e, bir baron grubu çok, e, bir, bir illegal grubu çok e, tüm rol paslarından win alıp tüm ba- e, pasları başarılı bir şekilde yerine getirirse keleş gibi silahlar da getirilebilir demişti. Rani ekstra olarak ne söylemiş? Ee, eğer iki illegal grup bir şekilde e, bir savaşa girmezse e, insanlara rol paslanarak e, düşmanlıklar kazandırılacak. Düzenli olarak bu kontrol edilecek demiş. Yani savaşsız bir sunucu olmayacak. Herkes ölümsüz de olarak devam edemeyecek demiş. Sonra demiş ki hackerların aktifliğine göre başarılı olan ekibe banka soygunu planı paslanılacak. Rolsel olarak bunun bilgisi verilecek demiş. Bu da ileriye dönüş plan olarak yazmış bunu. Yani ileride yapılacak olarak yazmış. Eren bir lira atmış. Selamünaleyküm. Bence izlememiz var deyip bir link atmış. Bakalım ona neymiş diye. Abi Akoni ve Devran'ın geri dönmesi gibi bir şey yok değil mi? Ekip bildirisi yapmadılar. Hayır, yapmadılar. Mesela Noir'dan asım yok. Şaşırıp onun yerini almaya gidebiliyorum. Hayır, gidemiyor. Sana nasıl paslanacak? Bana da herkes gibi paslanacak. Peki server dört yüz kişi birden olunca biz kim izleyecek? Kim rol açıyorsa, yayın açıyorsa onu izleyeceksin. Büyük banka soygunu sadece bir kere mi olacak? Hayır. Öyle bir şey yok. Mia banka soygunu iki geliyor. Öf. Bilmiyorum. Dedi soruların ekipte diye biliyorum. Bilmiyorum. Ee, Tuğkan abi ekip bildirisi yapmadı. Belki yapar. Ee, şöyle bir şey var. Şimdi Tuğkan abi sürekli sunucunun bug fixleriyle falan uğraştığı için bugünlerdeki süreçlerde e, bu bir illegal bildiriye bakmamıştı. E, yetişmemiş olması onu almayacağı, yani şey olmayacağı anlamına gelmiyor. Adam sunucuyu düzeltti. otuz F P S arttırdı falan.
O ileride bir bildiri yapabilir yani. Belki yayında yapmak istemiştir Tukan abi. Hani şu bugün yayını var ya. Belki bugün yapmak istemiştir. Bir illegal bildiri açalım, biz de ekibimizi kuralım diye. Evet evet biliyorum, dörtte girecek yayına. Kayra oyuna girmiyor genellikle, ona bir şey yapacak mısınız? Giriyor. Kayra ile ikiniz lider oldunuz. Sen yokken o mu gidecek? Hayır, ben gideceğim. Chat'e başvurusu yapılabiliyor mu daha? Hayır, yapılamıyor. Ee, senle Kayra oyuna girmiyor. Ne olacak? Abi giremiyorum ki ben. Ben şu an uzaklaştırmalıyım. Hmm, iki kişi yazdınız. O Founders. Çetenin bizim bizim gengin lideri yok bağımında Founders. Yoksa Evil Short oradaki. Coşkun lider değil ki abi. Kendi çetesinin lideri abi o. Ee,
Alparslan Bey'in ortağı benim de ortağımdır, benim de dostumdur.
bu burada Coşkun Alparslan Bey'in ortağı falan diyor. Bir şeyler diyor.
Kardeşim.
O öyle bir şey değil.
Ee, şimdi
Çalışılmıştır. Ne demek istediğimi anladınız tabi.
<laughs> Hani burada gülüyor. Vesaire vesaire. Doğa rolü var. Ban yemedim. Tukan abi girmedi dedi. Ben de girmiyorum oyuna.
anladım kardeşim.
Anladım kardeşim. Kardeşim şimdi şöyle söyleyeceğim Coşkun sana. Sen Coşkun.
Ee, şimdi şimdi sana şöyle anlatayım. Düzen tamamen değişecek. Yeni bir düzen kuruyoruz. Bize ismimizle hitap etmen zorunda değilsin.
I will catch you sleeping. Bir tane donate vardı. Onun linkine bakıyorum. Bakıyorum. Oğlum rol izliyoruz. Şunu niye attın şimdi ya? Chat bir şey diyeceğim. Bu videodaki tüm videolar a sövme hakkını kendime tanıyorum. Ee, şimdiden beni linçleyecek olanlar gidebilir. Çünkü bu çocuğun ilk değil bu. Üç kere falan attı daha eskiden. Ee, ellerim böyle şey oluyor, böyle yumruk oluyor, böyle açamıyorum, ellerim kilitleniyor. Şimdiden herkesten <laughs> özür